Şimdi Kayseri Şeker bundan önceki dönem içerisinde yapmış olduğu ataklarla kendisini zaten ispat etmiş durumda. Dolayısıyla bugüne kadar yapılan çalışmaları tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Evet, yaklaşan bir e, genel kurul var. Bu genel kurulda çiftçi ne derse o olacak. Kimse, kimse, kimsenin bir şey de değil. Ne Hüseyin Bey'in tekelinde, ne sizlerin, ne başka birinin tekelinde. Tam tersi. Eğer yapmış olduğu hizmetleri çiftçi beğeniyorsa e, Hüseyin Bey'e oy verecek, yoksa da vermeyecek. Ya o açıdan e, bu o, o işin ora, o tarafını aldığı hizmetlerle, şu ana kadar yapılan çalışmalarla ve kendisine sağlayan sağladığı avantajlarla çiftçi değerlendirecek. Onun da Kayseri için hayırlı olacağı kanısındayım. İnşallah hayırlısıyla e, lafsız, sözsüz, dedikodusuz e, bir e, şey olur, genel kurulur diye düşünüyorum. E, biz de her zaman e, iyinin, yapılan güzelliklerin yanında olduk. Yine olmaya da devam edeceğiz. Tebrik ediyoruz. Başından beri şunu söyledim. Kayseri Şeker eğer bugün e, çiftçinin ye olan e, borçlarını falan bitirip de e, bu arada yeni yeni fabrikalar aldıysa e, elbette ki e, iyidir diye düşünüyorum. E, bir de şimdi ayrıca e, borsaya açılma durumunu biliyorum. E, bunlar hepsi olumlu şeyler tabii ki.
Ben de e, Sayın Milletvekilimiz e, Doktor İsmail Tamer'e bu nazik ziyaretinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Genel kurul öncesi sağ olsun e, değer buldu. Nazik bir ziyarette bulunuyorlar. E, biz Sayın e, Milletvekilimizle daima e, görüşmelerimizi gerçekleştiriyoruz ve e, zaman zaman gerektiğinde bilgiler de paylaşıyoruz. E, tabii Kayseri Şeker'in durumu herkes kamuoyu tarafından zaten biliniyor. Burası şeffaf bir kuruluş, e, tamamıyla denetlenebilir olmasını istediğimiz bir kuruluş. Bu anlayış çerçevesinde zaten sermaye piyasası kuruluna tabi hale geldi. Bir tarafında e, hissedarı varlık fonu var. Bütün bunların denetiminde olan bir yer ve aynı zamanda Borsa İstanbul'a da e, açılma e, konusunda çalışmaları sürdüren bir kuruluş. E, tabii e, Kayseri Şeker şu anda e, Türkiye'de şeker sektörünün temel direği. E, çiftçilerimizin her türlü ihtiyacını en üst seviyede, zamanında ve yeterince karşılayan bir kuruluş. E, böyle olması nedeniyle de tabii çiftçilerimizin de teveccühüne mazhar olan bir kuruluş. Biz dört senedir Kayseri Pancar Kooperatifi'nde görevimizi e, elimizden geldiği kadar layıkıyla yapmaya çalıştık. Şimdi Mühür Süleyman da, Süleyman çiftçilerimizin kendileri E, onlar gelecekleriyle ilgili kendi kaderlerini, ailelerini, çocuklarının kaderlerini kendileri tayin edecekler. E, bu çerçevede kimi takdir ederlerse e, onu elbette seçip tekrardan emaneti verecekler. Bize teveccüh gösterirlerse biz yine e, elimizden geldiği kadar e, en başarılı bir şekilde bu işi yapma konusunda talip olduğumuzu ifade ettik. E, Sayın Milletvekilimize e, tekrardan teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz.